Herkes el sallasın.
Vlogumuza hoş geldiniz. Bugün size Antalya Workshop ile ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Genel olarak workshoplar nasıl geçiyor, neler yapıyoruz. Çok tatlı bir ekibiyle geçen sene Mayıs ayında workshopumuzu gerçekleştirdik. İlk gün arkadaşlar biz sabahtan akşama kadar bol bol balon süsleme teknikleri öğreniyoruz. Hiçbir yerde bulamayacağınız teknikleri sırayla anlatıyorum. En basitinden en zoruna kadar anlatmaya. Küçük büyük balonlarla nasıl çalışmanız gerektiğini gösteriyorum, anlatıyorum ve herkesle birebir ilgileniyorum. Herkesin temposu farklıdır. Kimi daha önce deneyimli, kimi daha önce hiç eline balon bile sürmedi ve bu gayet normaldir. Ve bu şekilde sırayla arkadaşlar beni bekliyor. Daha sonra burada gördüğünüz gibi bol bol pratiğe geçerek tam 2 saat sonra hiçbir şey bilmeyenler bile bol bol eğlenerek eğitimini almış oluyor ve kendi tekniklerini artık yapıyor. İkinci gününde kuruluma geçiyoruz arkadaşlar. Konsept kurulumu yapıyoruz. Branda gerdirme, ışıltılı panellerle çalışma, iki gruba ayırıyorum bu şekilde arkadaşları ve kurduğumuz konseptleri daha sonra kendi sayfanızda paylaşabiliyorsunuz. Yani tüm katılımcılar portfolyo olarak kullanıyor. Burada gördüğünüz gibi eksik yok, fazla var. Bol bol balon süsleme olarak teknikleri öğreneceğimiz için bol bol balon kullanıyoruz arkadaşlar. Siz de workshoplarımıza katılmak istiyorsanız senede 4-5 defa maksimum yapıyorum çünkü ben bu şekilde workshopları, mutlaka bizimle iletişime geçin. Emin olun bu kadar balon sayısı hiçbir yerde bu kadar pratik yaparak öğrenemezsiniz. Benim gösterdiğim, anlattığım teknikler yurt dışından aldığım eğitimlerle 7 senelik tecrübemle beraber ilerliyor. Bu şekilde burada gördüğünüz gibi ikinci gününde herkes kendi öğrenmek istediği teknikler üzerinde müşteri kitlesine uygun olacak şekilde çalışmalarını yapıyor ve bu en önemli kısmıdır. İkinci gününde bu kadar pratik yaparak dekor nasıl dizayn etmesi gerektiğini detaylı bir şekilde anlamak. Burada görüyorsunuz. Herkese detaylı bir şekilde gösteriyorum. Eksik olanları bu şekilde biz düzeltiyoruz ve ikinci gününde efsane dekorları sunuyoruz. Ekipler çalışıyor, herkes memnun. Bol bol balonları kullanıyoruz. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Bu şekilde güzel bir kır bahçemiz olduğu için Oh Baby 3. konsepti yapmıştık. Bu defa 17 kişiydi çünkü yerimiz de müsaitti. Bu şekilde konseptleri daha sonra müşterilerinize sunabilirsiniz ve kendinizi ilerletebilirsiniz.